Ben de seni görmeyi çok istiyorum. Ne zaman dönüyorsun? Evi ayarladım. Cumartesi buluşabiliriz.
Bak arama kaydına da bak. Bak bugün de aradı. Bak da öğren kim kimin peşindeymiş.
Allah onun da belasını versin.
Şşş. Yavaş. Burası senin geldiğin yerlere benzemez. Tamam mı? Burada hareketlerine dikkat edeceksin.
Etmezsem ne olur? Bana bak. Söyle o boynuzlu arkadaşına. Millete saldırmadan önce karısına sahip çıksın.
Sen kime boynuzlu diyorsun lan? Protein tozu. Senin dilini keser ananın... Ah! Ah! Bırakın lan! Bırakın lan! Teker teker gelin lan! Bırakın lan!
Hayırdır kral? Tamam. Yok bir şey. Hiçbir problem yok. Özür dileriz. Lütfen kimse e, huzurunu bozmasın. Özür dileriz. Kimsiniz lan siz?
Hepinizi teker teker yakalayacağım. Ah! Adamın şoşun. Adam mısınız lan siz? Hepinizi teker teker Öyle olmaz mıyım lan?
İzin olmadan adam mı çarpıyorsunuz lan?
Var mı lan öyle milletin başına dert olmak ha? Asıl amacınız ne? Onu söylesen bana. Asıl amacınız ne lan sizin? Bu arabam... O araba senden pahalı lan.
Kaçırdım.
Yeter Sümer, yeter. Kalk oraya. Kalk! Sen daha görmemişsin dünyanın kaç bucak olduğunu. Kalk!
Buyurun.
Merhaba genç. Ee, ben bir arkadaşa baktım da Sümer Bey diye birisiyle görüşecekti.
Bilmiyorum.
Eyvallah.
Ha?
Gel. Gel buraya. Yapma. Tamam yapma. Lütfen yalvarırım yapma.
Ulan Sümer.
Yapma.
Ulan Sümer.
Kardeşim. Yapma. Kalk Kuzey. Yapma. Yapma. Kuzey. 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 Bırak. Yapma. Kuzey. Bırak. Kuzey. Yapma. Bırak. Yapma. Yapma, öldüreceksin.
Kaldır kafanı. Bak koçum. Bak bu iki oluyor. Sen yat kalk lan benim kardeşime dua et. Yat kalk benim kardeşime dua et.